Acemi iki testine geldik. Acemi bir testi gibi ancak ondan biraz daha e, farklı tarzda sorular barındırıyor. E, ısınma tarzı sorular zaten. Sorulara bir bakalım. Şimdi birinci soru bir e, atom tarihsel gelişimle ilgili. Yanda gösterilen atom modeli aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Üzümlü kek modeli verilmiş burada. Gördüğün gibi bu Thomson'ın e, atom modeli olarak bilinir. İfade doğru. Eksi yüklü tanecikler artı yüklü kürede homojen dağılmıştır. Bu modele göre doğru. Modelleri zaten bunu resmediyor. Atomun kütlesinin elektron kütlesi ihmal edildiği için pozitif yükü küre te- teşkil eder. Doğru. Thomson atomdaki yükün, e, kütlenin çok büyük bir kısmının pozitif yüklerden, pozitif yüklü küreden e, ibaret olduğunu söylemişti hatırlarsan. Yaklaşık on üzeri eksi sekiz santimetre çapında bir küredir. Thomson'a göre bu da doğruydu. Atomda eksi yükler kekin hamur kısmını oluşturmaz. Eksi yükler üzümlerdir. Kekin hamur kısmını artı yükler oluşturur demişti Thomson. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Bohr atom modeline göre hidrojen atomunun bir elektronunun katmanlardaki geçişleri yukarıdaki gibidir. Hangi geçiş sırasında atom enerji alır demiş. Enerji alması alt enerji seviyesinden üst enerji seviyesine geçerken oluyordu. Dolayısıyla burada sadece ikincisinde birinci enerji düzeyinden daha yukarıdaki enerji düzeylerine bir çıkış olduğu için doğru cevabımız yalnız iki A seçeneği olur. X ve Y eksi taneciklerin kütle numaraları aynı olarak verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu şekilde hangilerinde izobar olur denilmiş. Şimdi X ve Y eksi taneciklerinin kütle numaraları aynıysa, yani şuradaki A değerleri aynıysa, nötron sayısı farklı olursa zaten bunlar izobar olur. İzobarın tanımında var. Nötron sayısı farklı olursa proton sayısı da farklı olacağı için proton sayısının farklı olması da yine izobar olması koşulunu sağlar. Elektron sayısı aynı olsa bile bir tanesi eksi yüklü, diğeri nötral olduğu için bunların proton sayısı farklı olur. Farklı olacağı için yine ikinci öncülde olduğu gibi izobar atom çiftini elde ederiz. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. X N iyonu Y dört artı iyonuna üç elektron verdiğinde yükler eşit olursa N değeri kaçtır? Şimdi Y dört artı iyonu üç tane elektron alırsa yükü Y artı olur. Şimdi X N artık yükünü bilmiyoruz ama X artı haline geliyor üç tane elektron verdiğinde. Demek ki artı bir ile üç kere eksi birin toplamı, yani eksi üç ile artı birin toplamı, demek ki başlangıçtaki N'nin değeri iki artıymış ki üç tane verince değeri e, artı bire şey e, iki eksiymiş. Burada yanlış işlem yaptık.
Eksi üç artı bir daha şurası yanlış oldu. Eksi iki olacak. iki eksi iken demek ki üç tane verince artı bire kadar çıkmış değeri. Sonuçta bu artı bir, bu da artı bir olacak. Yükler eşit olacak. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. X yirmi dörde iki artı iyonunun katman elektron dağılımı iki sekiz şeklindeyse demek ki on tane elektronu var. on iki daha proton sayısı on iki. yirmi dörtten de on iki çıkarsak nötron sayısı on iki olarak hesaplarız. X'in izotop atomu için bize soru sormuş. Bak yine dikkat et, atom kelimesi geçiyor burada. İyon değil. Ee, X'in izotop atomu için ne olacaktır? O zaman izotop olacağı için proton sayısı on iki olacak. İzotop olması için ise nötron sayısının on ikiden farklı bir şey olması lazım. Yani on üç, on dört olabilir. Sonuçta kütle numarası farklı bir değer olacak. Elektron sayısı on ikidir ifadesi doğrudur. Çünkü izotop atom için elektron sayısı da on iki olacaktır. İfade doğru. Nötron sayısı on iki olamaz. Çünkü nötron sayısı on iki olursa aynı atom olur. Dikkat edersen izotop olması isteniyor bizden. O halde bu ifade hatalı olmuş. Üçüncü periyot iki A grubudur. Açarsak birinci yörüngede iki, ikinci yörüngede sekiz, üçüncü yörüngede iki elektron olacağı için on ikiye göre açtığımızda üçüncü periyot iki A grubu olacaktır. İfade doğru. Nükleon sayısı yirmi beş olabilir. Çünkü bize verdiği atom yirmi dört. İzotop olması için yirmi beş e, uygun bir sayıdır. İzotop bu halde olabilir. Çekirdek yükü artı on ikidir. Doğru. Proton sayısı da çekirdek yükü aynı anlama gelir. O halde doğru cevabımız B seçeneği gelir. Metaller periyodik cetvelde bölümlerinden kaç tanesinde bulunabilir? bir A'nın çoğu metal, hidrojen hariç. iki A'dakilerin hepsi metal. üç A'da bor yarı metal, diğerleri metal. beş A'da azot ve fosfor e, ametal. Onun altındaki iki element e, ya, yarı metal, sondaki elementimiz ise metal. Yani beş A'ya dikkat edersen beş A'nın sonunda bir tane metalimiz var. Dolayısıyla burada da metalimiz var. Geçiş elementlerin hepsi metaldir. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. Periyodik cetvelle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Periyotta sağdan sola doğru, yani şöyle ve yukarıdan aşağıya doğru inerken elektronegatiflik azalır denilmiş. Metalik aktifliğin arttığı yönde elektronegatiflik azalacaktır. İfade doğru. Periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, yani şu şekilde gidildikçe bir A'dan sekiz A'ya doğru gidildikçe hacim azalır. Bu doğru bir ifade. Çünkü artan proton sayısı hacmi küçültecektir. Grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe elektron ilgisi azalır denilmiş. Elektron ilgisi sağa doğru ve yukarı doğru artıyordu. Aşağı doğru inersek de elektron ilgisi azalacaktır. İfade doğru. Grupta yukarıdan aşağı inilirken metalik özellik artar. Bu da doğru bir ifade. Aşağı doğru indikçe metalik aktiflik, yani metalik özellik artacaktır. Periyotta elektronegatifliği en fazla olan element periyodun son elementidir. Periyodun son elementi sekiz A grubudur. sekiz A grubunun elektronegatifliği yoktur. Dolayısıyla bu ifade hatalıdır. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur.
Periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. X'in atom çapı en büyüktür. Şimdi atom çapı sola doğru ve aşağı doğru artıyordu. Şimdi baktığımızda X solda ve aşağıda mı? Evet. Dolayısıyla en büyük yarıçap X'e aittir. Elektronegatifliği en fazla olan, olan atom Y'dir denilmiş. Elektronegatiflik yedi A grubunda en fazla. Dolayısıyla Y yedi A grubunda yer aldığı için bu ifade doğru. İyonlaşma enerjisi en fazla Z'dir denilmiş. İyonlaşma enerjisi sekiz A'da en fazla olduğu için Z de sekiz A'da olduğu için en fazla Z'dir, doğru. K'nin iyonlaşma enerjisi M'ninkinden fazladır denilmiş. Şimdi K iki A grubunda ama üçüncü periyotta yer alıyor. M ise üç A grubunda ikinci periyotta yer alıyor. Şimdi normalde küresel simetri özelliğinden dolayı iki A'nın enerjisinin üç A'dan büyük olmasını bekleriz ama burada bir de periyot faktörü var. E, M'nin periyodu bir üstte. Şimdi burada küresel simetri özelliğinden kaynaklanan e, enerji yüksekliği çok fazla değil. Yani iki A'nın enerjisi üç A'dan çok fazla değil. E, burada periyodu küçük olan, çünkü iyonlaşma enerjisi sağa doğru ve yukarı doğru artıyordu. Periyodu küçük olan iyonlaşma enerjisi fazla olacağı için M'nin iyonlaşma enerjisi K'den fazla olacaktır. İfade hatalı olmuş. X ve K metalken ki biri bir A diğeri iki A'da doğru. Y ametal, evet yedi A'da ametal. M de yarı metaldir. Bor olduğu için M üç A'nın ilk üyesi yarı metaldir. İfade doğrudur. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Atom numaraları ardışık olan X, Y, Z, K elementleri için verilen iyonlaşma enerjisi proton sayısı grafiği için hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi burada atom numaraları ardışık zaten biliyorum. Ben bunu sana söylemiştim. Uçurumun olduğu yere dikkat et. Uçurumun olduğu yer bir periyodun sonuyla diğer periyodun başı. Şunları isimlendirecek olursak sekiz A, bir A. O zaman Y yedi A grubu, X de altı A grubunda yer alan bir elementtir diyeceğiz. Atom yarıçapı olarak baktığımda diğer periyodun bir A'sı olduğu için periyodu en büyük olan K. E, sıralarsam daha sonra diğerleri üçüncü periyot veya ikinci periyot herhangi bir periyotta yer alıyorsa en sağdaki elementin yarıçapı en küçük, en soldakinin en büyük olacak. O zaman X büyük, Y büyük, Z olur. Dolayısıyla en büyük olan K, en küçük olan Z olur. Burada en az olan X demiş, ifade hatalı. Değerlik elektron sayılarına bakarsak Z'nin değerlik elektron sayısı sekiz, Y'ninki yedi, X'inki altı, K'ninki ise bir. Dolayısıyla sıralamamız doğru. Y'nin atom numarası on yedi olabilir mi? on yediyi açarsam iki, sekiz, yedi diye açılır. üçüncü periyot yedi A grubu. Y'ye baktığımda yedi A'yı görüyorum. Dolayısıyla bu olabilir. K alkali metal, evet bir A grubunda. Y ise halojendir. Evet o da yedi A grubunda. Bu da doğru. Y ve K'nin kararlı iyonları izoelektroniktir denilmiş. Şimdi Y bir elektron alarak buraya benzer. K ise bir elektron vererek yine buraya benzer. Aynı elektron üzerine sahip olur. İzoelektronik olurlar dolayısıyla. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur.
Periyodik sistemle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur denilmiş. Periyotta soldan sağa doğru genelde elektronegatiflik azalır denilmiş. Şimdi soldan sağa doğru elektronegatiflik, yani yedi A'ya doğru gittikçe elektronegatifliğin artacağını ben biliyorum. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Her periyot alkali metalle başlar. Birinci periyot hariç birinci periyodun ilk üyesi hidrojen bir ametaldir. Dolayısıyla bu ifade hatalı oluyor. Birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek element hidrojen, e, helyumdur denilmiş. Şimdi iyonlaşma enerjisi sağa doğru ve yukarı doğru artıyor. En sağda ve en yukarıda helyum olduğu için bu ifade doğru bir ifadedir. Metalik özellik grupta aşağıya doğru artacaktır. Azalır ifadesi hatalı. Geçiş elementleri üçüncü periyottan değil dördüncü periyottan itibaren başlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olur. Sodyum, magnezyum, alüminyum elementleri verilmiş. Şimdi bunlara baktığımda e, sodyum on bir, iki, sekiz, bir diye açılır. bir A grubu. Diğerleri ardışık olduğu için magnezyum iki A grubunda, alüminyum ise üç A grubundadır diyebilirim. Aynı periyottadır. Hepsi üçüncü periyotta doğru. Üçü de metaldir. Doğru. Çünkü bir A, iki A ve üç A metaller. Atom yarıçapı olarak bakarsam soldan sağa doğru atom yarıçapı artıyor idi, azalıyor idi. Dolayısıyla en büyük yarıçap sodyumun, sonra magnezyum, sonra da alüminyum olacağı için doğru, C seçeneği de doğrudur. Metalik karakterleri sodyum, magnezyum, alüminyum şeklindedir. Çünkü bir A alkali metal, en aktif metal grubu. Alüminyum ise toprak metalidir. En az e, diğerleri arasında en az aktiflik alüminyuma aittir. Magnezyum artı ile sodyum iki artı iyonları izoelektroniktir. Burada bir terslik yapılmış. Magnezyum iki artı ile sodyum artı iyonu izoelektronik olur. Yani şu on iki olduğu için on olur. Burası on bir olduğu için on olur. Bu haliyle izoelektronik olurlar. Buradaki yükler ters verilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olur. X, Y, Z elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi X'e bakarsam X on yedi açtığımda iki, sekiz, yedi şeklinde açılır. Üçüncü periyot yedi A grubunda. Y ise on sekiz, bir fazlası olduğu için bu da üçüncü periyot sekiz A grubu olur. Z ise on dokuz, iki, sekiz, sekiz, bir diye açılır. Bu da dördüncü periyot bir A grubudur. X halojen yedi A'da, Y soygaz sekiz A'da, Z ise alkali metaldir bir A'da, ifade doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en az olan Z'dir. Çünkü gruba bakarsanız bir A en küçük. Dolayısıyla Z en az iyonlaşma enerjisine sahiptir. Atom yarıçapı en küçük olan Y'dir denilmiş. Atom yarıçapını sıralarsam önce periyoda bakıyorum. Z en büyük. X ve Y'yi kıyaslayacak olursam X'in yarıçapı Y'den daha büyük olur. Grubu daha küçük olduğu için. Dolayısıyla en küçük yarıçap Y'ye aittir. Doğru.
X'in elektronegatifliği ki X yedi A grubunda, Z'ninkinden azdır denilmiş. Z bir A grubunda, X yedi A'da olduğu için en büyük elektronegatiflik X'e aittir. Daha sonra Z, Y'nin elektronegatifliğini hesaplayamayız. Dolayısıyla doğru cevap burada bu ifade hatalı oluyor. X ve Y aynı periyotta, doğru. Her ikisi de üçüncü periyotta. Z ise farklı periyottadır. Bu da doğru. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Yukarıdaki taneciklerden hangilerinde hem iyonlaşma enerjisi hem de hacim ilişkisi Y büyük X şeklindedir? Şimdi iyonlaşma enerjisi büyük ve hacim ilişkisi büyük olması için öncelikle bunlar ters aslında birbiriyle. Çünkü genelde iyonlaşma enerjisi sağa doğru artarken atom yarıçapı sağa doğru azalır. Ama burada bir özelliğimiz vardı iyonlaşma enerjisini hatırlarsan aynı periyotta. iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan büyüktü. Ee, benzer şekilde beş A'nın iyonlaşma enerjisi de şeyden altı A'dan büyüktü. Hatırlarsan küresel simetri özelliği demiştik buna. Dolayısıyla burada birinci öncüle baktığımda iki, sekiz, iki diye açılır. Burası iki A grubu. Bu da iki, sekiz, üç diye açılır. üç A grubu. Y iki A grubunda olduğu için Y'nin iyonlaşma enerjisi X'ten büyüktür. Benzer şekilde iki A'da üç A'da olduğu için atom hacmi de Y'de daha büyük olacaktır. Yani birinci öncül aradığımız cevaplardan biridir. ikiye bakarsak iki, bir diye açılır. Lityum bir A grubu. Sodyum iki, sekiz, bir. Bu da bir A grubu ama periyodu daha büyük. Periyodu daha büyük olduğu için sodyumun iyonlaşma enerjisi daha küçük olacaktır. Dolayısıyla burada Y büyüktür X ilişkisini karşılamıyor. Üçüncü öncüle baktığımızda kükürt iki, sekiz, altı diye açılır altı A grubu. Fosfor ise iki, sekiz, beş diye açılır beş A grubu. Birinci öncüle benzer şekilde beş A'nın iyonlaşma enerjisi altı A'dan büyük olduğu için benzer ifade burada da yer alır. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. X artı Y iki artı Z eksi kararlı iyonları izoelektroniktir denilmiş. Yani elektron sayıları ve dizilişleri aynı. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle örnekler verelim. X artı, şöyle ayıralım burayı. Y iki artı, şurayı da ayıralım. Ve Z eksi. Şimdi hepsi diyelim ki on tane elektronu var. on bir daha proton sayısı on bir. Şurasının protonu on iki, buranın protonu dokuz oldu. Dolayısıyla A şıkkında bak ne diyor? Çekirdek yükü. Yani proton sayısı en büyük olan Y'dir. Doğru. Biz burayı on iki bulduk. X'in protonu on bir, Z'nin protonu da dokuz çıktı. Bizim verdiğimiz verilere göre ifade doğru. Taneciklerin hacim ilişkisine bakacak olursak pro, elektron sayıları aynı iken küçük protonda büyük hacim bulunur. Çünkü proton sayısı azsa çekim azdır. Dolayısıyla hacim büyük olur. Dolayısıyla en büyük Z eksi olur. Sonra baktığımda X artı olması lazım. Y iki artı. Şundan yer değiştirmesi lazım. Dolayısıyla burası hatalı olmuş. Şurası yanlış oldu. X ve Y için Katman elektron dağılımını atoma göre yaparsak iki, sekiz, bir olur. Dolayısıyla burası bir A grubundadır. iki, sekiz, iki, on ikiye göre açarsak burası iki A grubu. iki, yedi burası da yedi A grubu olur. Dolayısıyla X ve Y'nin metal, e, Z'nin ise ametal olduğu sonucuna varabiliriz. Bu da doğrudur. Nötraldeki atom ilişkisine bakarsak X ve Y her ikisi de üçüncü periyotta bulunduğu için X ve Y'nin e, ikisi Z'den büyük olur. X ile Y'ye bakacak olursak X bir A'da Y iki A'da olduğundan dolayı sola doğru yarıçap büyüdüğünden dolayı da bir A'nın yarıçapı iki A'dan büyükse o zaman sıralama X büyük Y büyük Z şeklinde olur. Yani ifade doğrudur. Z ise doğada moleküler halde bulunur denilmiş. Z bir soy gazı olduğu için yedi A grubu olduğu için doğada moleküler halde bulunur ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Acemi iki testi bu şekildeydi. Ee, biraz daha dediğim gibi Acemi bir testine göre biraz daha böyle çeldiricilerin olduğu, biraz daha uğraştırıcı soruların olduğu bir kısımdı. Isınma turlarımız bu şekilde. Şimdi biraz daha artık e, hakikaten daha böyle Ö S Y M'nin soracağı tarzı soruların olduğu amatör testi var. Uzman testi var. E, ama amatör testi e, seviyesine daha çok sorular geliyor işin açığı. E, acemi testlerini bitirdiysen, buralarda eğer bir e, sıkıntı yaşamadıysan amatör testine geçebilirsin.